İkinci haftamıza girdik. İlk hafta Müjdat Gezen röportajımız çok keyifliydi. Bu hafta Metin Özülkü, benim sevgili meslektaşım, büyüğüm, abim, hocam. Yola çıkarken söylemiştim. Yapılmamışları, Barış abi hakkında söylenmemişleri söyleyeceğiz, ortaya çıkaracağız. Metin Özülkü 13 yaşında daha bir keman öğrencisiyken Barış Manço ile tanışmasını ve Barış abinin onun hayatına nasıl dokunduğunu anlatacak. Usta sanatçılar alçak gönüllü olur ama bu kadar alçak gönüllüsünü ben tanımadım. Zaten tüm bu program hazırlanışı, tüm bu zamanımızı Barış Manço adına değerlendirme çabamız da buradan kaynaklı. Barış abiye layık olmak. Seyredin, Barış abiyle ilgili çok güzel gerçekleri öğrenin. Usta besteci, müzisyen, aranjör, orkestra şefi, prodüktör ve usta bir yorumcu Metin Özülkü ile beraberiz.
Estağfurullah, teşekkür ederim bu güzel övgüler için.
Çok güzel bir baba, bizler için çok özel bir abi, hoca.
Estağfurullah.
Sıfatların saymayla bitmez Metin abi.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum, bizi ağırladın.
Tabii bu övgülerine layık olmak için hep çalıştık ama benim de rol modeli olarak aldığım ve gördüğüm insanlar vardı ve bunların başında da Barış abi gelirdi.
Estağfurullah.
Şimdi zaten ona özel sohbetimizi de yapacağız.
Ne güzel. Tabii.
Dolayısıyla onlardan öğrendiklerimizi biz de bizden sonraki kuşaklara aktarmakla yükümlüyüz. İnsan olmanın bir doğal sonucu bu zaten.
Siz kariyerinizin ilk döneminde siz de Anadolu Rock'taydınız.
Evet.
Basçı olarak, bir bas gitarist olarak. Edip Akbayram'la çalıştığınızı biliyorum. O yıllar Anadolu Rock içindeki bu dostluk, kardeşlik, hatta rekabet, çok yüksek müzikalite. Bize o yılları anlatır mısınız abi?
Tabii yani daha öncesinde benim çocukluk yaşlarımda ilk profesyonel deneyimlerim kirvem olan Erol Büyükburç'la başladı.
O
Onun orkestrasında hani o pişme dönemi 9-10 yaşlarından itibaren gençlik, ilk gençlik yaşlarına kadar 15-16'lara kadar öyle devam etti. Sonra
bir şey çizebilir miyiz altında? Her şeyi başlatan kişi aslında değil mi? Türk rock, Türk pop.
tabii Türkiye'de yani star kimliğini başlatan kişi diyebiliriz. Daha sonra 15-16 yaşlarındayken de basçı olarak, bas gitarist olarak Edip Akbayram Dostlar grubuna girdim. Benim için önemli adımlardan bir tanesiydi o. Çok güzel bir ekiptik. Davulda Saygun Arpalı, klavyelerde Mehmet Oylumlu, gitarda Adnan Ergil, bas gitarda da ben vardım ve hem bas gitar çalıyordum hem de bazı parçalarda konservatuvardan enstrümanım olan kemanı sahnede çalıyordum.
Oh. Oh. <laughs> Yıldızlar karması.
Dolayısıyla çok önemli bir dönemdi. Tabii o dönemde Cem Karaca ve Dervişan vardı.
Tabii.
Edip Akbayram Dostlar vardı. Barış Manço Kurtalan Ekspres vardı. Bu üçlü Gruplarıyla birlikte anılan isimlerdi ve grup müziğinin ve grup anlayışının en önemli olduğu yıllardı Türkiye'de. Yani orkestralardan önce bu Anadolu rock grupları çok revaçtaydı ve gruplar arasında da ciddi bir yarışma vardı. Çünkü hani biz daha iyiyiz, kıyafetimizden işte sahnedeki şovlarımıza, hareketlerimize kadar öbür taraf derdi ki biz daha iyiyiz, biz daha iyiyiz. Böyle bir tatlı bir rekabet. Bu aynı zamanda tabii başımızda bulunan sanatçılarda da böyle bir gizli rekabet vardı ama çok büyük bir dostluk ve de birbirine destek olma da vardı tabii.
Ne güzel.
Bunlara örnek olarak mesela bir Anadolu turnesinde bizim yolumuz kesişti. Biz Edip Akbayram, İlhan İrem şeklinde bir turnemiz vardı. Barış abinin de başka bir turnesi vardı. Ahmet abi bir gün rahatsızlanmıştı, bir şey olmuştu. O gün de bizim boş günümüzdü. Ben Kurtalan Ekspres'e gidip bas çalmıştım.
Oo, aynı grupta çalmışız yani. Ne güzel.
Aynı grupta çalmışız.
<laughs>
Dolayısıyla hani böyle birbirine destek olmak derken bu tarz şeyler hiç bir kompleks yaratılmadan devam ederdi yani.
Ne güzel.
Çok da keyifliydi.
Ne güzel abi. Seninle olmak var ya, alladı pulladı. Hatta ben Harun Kolçak'ın seslendirdiği, sevgili Harun'un seslendirdiği doğum günü şarkılarını da eklerim. Birçok hite imza attınız. Hite imza atmak çok zor bir şey. Çünkü hepimiz güzel müzik yapmak için yola çıkıyoruz ama bu kadar yapılan eser içerisinde bazıları tüm halk tarafından sevgiyle karşılanıyor ve dillere pelesenk oluyor dediğimiz hikaye oluşuyor.
Hı hı.
Siz bu başarıya, bu erdeme sahipsiniz.
Estağfurullah.
Ve Barış abiye de baktığım zaman ürettiği neredeyse 10 şarkıdan 9'u hit olmuş bir besteci var.
Evet, evet.
Nasıl, ne dersiniz abi bu konuda? Nasıl bir başarı bu?
Ya bu aslında gözlem yeteneği ve gerçekten hissedebilmekle alakalı. Aslında sanatçı olabilmenin içinde de yatan bir sır bu yani. Gerçekten içinde bulunduğun toplumu hissedebilmek, toplumun bütün sadece müzikle ilgili değil, genel anlamdaki bütün ihtiyaçlarını, eksiklerini, fazlalıklarını görebilmek. Bu da işte biraz filozof olmayı gerektiriyor, biraz sosyolog olmayı gerektiriyor. Sadece müzisyenlik veya sanatçı duruşuyla da değil, ilgili alakalı olabilmeyi ve gözlem yapabilmeyi gerektiriyor. Yani besteciliğin en önemli anahtarlarından biri bence gözlem. Dolayısıyla gördüğün bütün her şeyi ruhunda bir pota içerisinde eritip yeteneğin olan müzikle ve aynı zamanda bilgin de olan konuda bir eser haline getirmek.
Dolayısıyla bu vasıfların ne kadar yüksekse o kadar daha başarılı işler yapabiliyorsun.
Yani aslında başarı geldikçe sanatçı biraz halktan kopuyor ama kopmayan sanatçı üretmeye devam ediyor.
Devam ediyor. Tabii. İşte yani hep şey vardır ya, yıllardır sonu gelmeyen bir soru. Sanat sanat için midir, toplum için midir diye. Yani bence sanat öyle bir kavram ki eğer ürettiğin şeyi birileriyle paylaşmıyorsan, tek başına kendin bakıyorsan ona, bu resim de olabilir, müzik de olabilir, her şey olabilir. O zaman çok anlamını bulmuş olmuyor bana göre.
Kesinlikle.
Dolayısıyla elektrik akımı gibi o dinleyiciye veya işte sanat tüketicisine ulaştığı zaman ve ondan da bir karşı reaksiyon geldiği zaman o akım tamamlanıyor ve elektrik devreye girmiş oluyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla Barış abi tamamen toplumun ne istediğini çok iyi süzebilen, en iyi süzebilenlerden bir tanesi olmuş ki bugün hala Türkiye'ye gelmiş geçmiş en önemli müzik adamlarından, en önemli sanat adamlarından bir tanesidir. Bunu şuradan da anlıyoruz. Sadece yaptığı sanatçı olarak ürettiği şarkılarda değil, onun dışında da televizyon programlarında olsun, oradan da geçtim, normal günlük hayatta halkın içinde olsun. Bir benzincide bir aileye rastlar. Onun çocuğu önde oturuyorsa gider oraya, açar kapısını. Sen niye önde oturuyorsun? Onu öyle güzel tatlı bir dille alır ve olması gereken şekle sokar.
Mesajını verir.
Ve bundan da hiç yüksünmez, gocunmaz, yorulmaz. Yani bu tarz detaylar insan hayatında çok önemli. Buna ben şahit oldum çünkü birkaç kez böyle davranışlarına.
<laughs> Ne güzel.
Ya diyordum koskoca Barış Manço, yani adamın işi gücü yok, bunlarla uğraşıyor falan, işte farkı orada atıyor zaten.
Yok, çok çok seviyordu. Halkını çok seviyordu.
Evet.
Amerikalı cazcı bir cazcıyla workshop esnasında bu soru geliyor. Sanat seyirci için midir? Yoksa sanatçı kendi için mi sanatını uygular?
Sanat için mi diyor.
Caz müzisyeni şey diyor. Kesinlikle seyirci içindir diyor. Ama birinci seyirci çalan kişidir diyor.
Heh, tabii ki. Tabii.
Çok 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 hoşuma giden bir anlatımdı bu.
Çok güzel.
Biraz anlattınız aslında Barış abiyle, bir ufak bir anıydı bu. Başka bir anınız var mı Barış abiyle?
Var tabii, benim Barış abiyle anım ilk çocukluğuma gidiyor. 8-9 yaşlarındaydım. Sene 70-71 falan galiba. Kadıköy'de oturuyorduk biz. Yel Değirmeni'nde Barış abinin, ben bunu sahnede de anlatıyorum bu hikayeyi. Barış abinin büyük annesi oturuyordu. Ve haftada birkaç gün oraya gelir giderdi. Hep arabasını görürdüm. Derlerdi işte bu Barış Manço'nun arabası. Barış abinin de o zaman yeni şoför olduğu.
Gülpembe'nin yazıldığı babaanne, değil mi?
Evet, evet, evet. Ondan sonra ya ben de o zamanlar konservatuvar öğrencisiyim. Elimde kemanla her gün konservatuvara gidiyorum, geliyorum falan.
Önünden geçerken, babaannesinin evinin önünden geçerken hep biraz oyalanırdım. Belki hani rastlarım, gelir karşılaşırız diye. Bu birkaç ay böyle devam etti. En sonunda bir gün hakikaten kapıda karşılaştık, gördüm. Hemen gittim, dedim ki ben dedim işte müzisyen olmak, elimde zaten keman da var. Şöyle işte sizin hayranınızım, şudur budur derken dedi ki çıkart bakalım dedi kemanı kutusundan dedi. Çıkarttım, ben tabii heyecan içindeyim. Onun böyle bir eski bir minibüsü vardı. Böyle garip bir araçtı o. Çok hatta orijinal bir araçtı. O da gitti minibüsten gitarını getirdi. Önce ben biraz bir şeyler çalmaya başladım. Hoşuna gitti. Gitti gitarını aldı geldi. Biz beraber şarkılar çaldık. Böyle 10-15 dakika, 20 dakika sokakta. Ve sonra işte dedi ki bak sen dedi şöyle yapacaksın, böyle böyle beni her zaman arayacaksın falan filan, şudur budur. Orada ilk arkadaşlığımız orada başladı.
Ne güzel, ne güzel abi.
Hayatımın en önemli günlerinden bir tanesidir bu.
O minibüs bu arada Kurtalan Ekspres'in yolculuk yaptığı, Kurtalan Ekspres'e yurt dışından enstrümanların getirildiği, biraz kaçak da olsa.
Evet, evet. Evet, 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 evet. Tabii o zamanlar deklare ediliyordu enstrümanlar.
<laughs> Tabii, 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 tabii. Çok önemli bir minibüs o.
Evet işte o ara kahverengi siyah bir minibüstü böyle.
Evet, evet, evet.
Değişik bir markaydı yani.
<laughs> Aslında ben bu sorunun cevabını biliyorum ama yine de izleyiciler, barış severler de öğrensin diye istiyorum. 90'lara dair kurmuş olduğunuz çok güzel bir orkestra ve çok özel solistler var.
Hı hı.
90'lar biz hakikaten bizlerin çok değer verdiği bir dönem. Çünkü müziğin introsunun olduğu, müziğin melodisinin çok güzel olduğu, şarkı sözünün şiirsel olduğu bir dönem.
Hı hı.
Ve ondan sonra bu kalite gitgide düşe düşe bugünlere geldik. Çok özel isimler var. Eşiniz var o grupta.
Hı hı.
Reyhan Karaca var, Jale var, Sibel Alaş var, Ümit Sayın var.
Sibel Alaş var, Ümit Sayın var, Hazal var, birçok değerli arkadaşımız var.
Barış Manço eserleri seslendiriyor musunuz?
Tabii ki seslendiriyoruz.
Oh. <laughs> Oh.
Mesela bir Kara Sevda söylüyoruz, ortalık yıkılıyor.
<laughs>
Onda orkestramızın bir şovu da var hatta. Saksafon çalan arkadaşımız ve keman çalan arkadaşımız, ikisi parçanın ortasında bir improvize yapıyorlar.
Oh.
Yıkılıyor ortalık yani.
<laughs> Ne güzel.
Enerjisi çok güzel çünkü Barış abinin şarkılarının.
Çok.
Hangi birini söylesek hepsinde ciddi bir reaksiyon alıyoruz. Ama Kara Sevda daha 90'lı yıllara ait bir şey olduğu için, daha öncesinden belki bestelendi ama 90'lı yıllarda daha patlamış bir parça olduğu için bizim konsepte çok yakışıyor zaten.
90'lı yıllarda patlamış parça.
Öyle bir durumumuz var yani.
Metin abi, bizi ağırladınız, bütün barış severleri. Size çok çok teşekkür ediyorum.
Valla ben teşekkür ederim. Yani çok böyle değerli bir konuda sohbet edebilme imkanı verdiğin için Eser'cim, ben de sana çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne mutlu. Estağfurullah.
Ayrıca programın başında söylediğin güzel övgülerin daha da fazlasını ben senin için yapmak istiyorum.
Az söylemişsiniz. Ah ne mutlu.
Çünkü sen gerçekten müziğe son derece değer veren, ailede de bir sürü müzisyeni olan ve bu memlekete çok şeyler katan bir arkadaşımsın.
Sağ ol.
O yüzden seninle beraber bu sohbeti yapmaktan ben de keyif aldım.
Teşekkür ederim. Ne mutlu. Gurur duydum abi. Gurur duydum. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Hollanda'nın Den Haag şehrindeyiz. Fransızların ve Türklerin deyimiyle Lahey kentindeyiz. Ve Lahey'de buranın en ünlü kumpirine getirdim sizi. İnanılmaz lezzetli kumpir yapıyorlar. Çok güzel kumpir yapıyorlar. Şimdi o kumpirden burada tadacağım ve sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi her şey taze. Şimdi burada acılı bir güzel kumpir yiyeceğim. Gördüğünüz gibi patatesler burada pişiyor. Mükemmel. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kumpir hazırlanıyor burada. Den Haag'ın, hatta Hollanda'nın en güzel, en lezzetli kumpiri burada yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi kumpir hazırlanıyor şu anda. Her şey olsun içinde. Sen ne istiyorsun? Evet. Ben bir de benimkine acılı, bol acı istiyorum. Acıları da kendim koyarım herhalde orada. Evet, malzemesi çok bol burada. Evet, şimdi üstüne biraz daha malzeme koyacağım ben. Böyle istediğin malzemeleri koyuyorsun. Biraz soğan. <laughs> Ondan sonra en önemlisi acı. Acıyı çok seviyorum ben. Bu acı zehir gibi. Bu acıyı uzak doğudan getiriyorlar biberleri. İnanılmaz güzel tadı var. Nasıl görünüyor? Nefis değil mi? Evet, Hollanda'nın en iyi Türk kumpircisine geldik. Türkler gerçekten bunu çok iyi yapıyorlar. Mükemmel, çok lezzetli.
Rec'in Dünyası'nda yayınlanan programımızda her hafta bir ilelebet Barış Manço hayranımızı, Barış Manço hayranını ağırlıyoruz. Ona bir Tamer Şahin kitabı hediye ediyoruz. Bu hafta Turan Bek ödülü kazandı. Ufak da bir söyleşi yapacağız her hafta onlarla. Turan Bek hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Tamer abi.
Her görüşmede vardır.
Tanışıyoruz zaten.
Tabii tabii. Bir de Barış abiye hiç benzemediği için
Bayağı eski bir dostluğumuz.
Yok, ben
Hiç benzemiyor.
özellikle.
Barış abi nerede, ben nerede?
<laughs> Evet.
<laughs> Yok yok, Barış abi hepimizin gönlünde zaten.
Tabii.
Ufak söyleşi yapacağız. Bu ilk de seninle olacak.
Ne kadar güzel açılış.
<laughs>
Bereket benden, kısmet açılış
Eser'cim şunu söyleyeyim. Biz yıllardır artık biliyorsun papağan gibi olduk.
Buyurun abi. Tabii.
Sen, ben, anlat, anlat.
Tabii tabii tabii.
Biraz bir susalım artık. Kendileri içini döksün.
Tabii.
Nasıl başladı olayları? Barış Manço sevgisi, sevdası, bu kadar her yere kar, kış
Aynen.
demeden
demeden geldiniz, gittiniz. Şimdi artık söz sırası onlarda diyelim.
Evet, kesinlikle abi.
bizde. Bizde ben şahsi olarak bende nasıl başladı? Ben Almancı bir ailenin çocuğuyum. 80'lerde 84'te bir Ford Taunus arabayla Münih'ten Türkiye'ye geldiğimiz zamanlarda o 36 saat süren araba yolculuğunda hiç unutmuyorum. Sözüm Meclisten Dışarı albümü benim açılışım odur. Aynı kaseti böyle çevire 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 dinleye dinleye gelirdik. Gene o yıllarda Baba Bize Versene filmini seyrettim. Orada çok kıyak bir sahne vardır. Bir bilmiyorum ama der, bir yutkunur ama ben de öğrenmek isterim der. O yutkunmadaki o sahnesi, o yüz ifadeleri sevilecek kişi diye kalbimize o zaman yazdık. Ateş öyle başladı. Ben Ege Üniversitesi'nde Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okurken bir hocam Türkiye'de var olan bir popüler kültür öğesini akademik olarak inceler misiniz diye bir görev verince aklıma Barış abi geldi. Dedim Barış abi üzerine dedim akademik kendi çapımda bir çalışmam olsun. Çalışmaya başladım. İlk yazı cümle şöyle. Anadolu'da Barış Manço çok sevilen bir kişidir. Çünkü dediğim an şeyi fark ettim. Biz Barış Manço'yu seviyoruz. Herkes seviyor. Da niye seviyoruz? Yani herkesten de fazla seviyoruz. Sempatik birisi doğru ama Türk müzik tarihinde, siyasi tarihinde, Türk tarihindeki tek sempatik o değil. İyi bir müzik yapıyor, iyi müzik elemanı ama tek iyi müzik elemanı da o değil. İlginç kıyafetler giyiyor, kabul ama orada da tek değil. Ama sonucu en sevilen kişi olmak konusu sonucunda tek. Orada ben başladım kültürel olarak incelemeye. Ne olmuş sosyolojik olarak Barış abi ülkeye ne vermiş ki karşılığında bunu almış. Türkiye'nin farklı sosyoekonomik, farklı kültürel kökenlerinden gelen birçok kişiyle tanıştım. Herkes 7'den 7'ye 77'ye, 1'den 90'a aynı şeyi söylüyor. Barış abi bizim evimizden bir kişidir diyor. Şimdi benim mesleğim öğretmenlik. Ben de bu kadar sevilirsem benim dersim de sevilir. Benim Barış abinin üzerine iyice çökmem, profesyonel olarak artık böyle anlamaya çalışma hikayemde işte 20-25 sene önce bu ödevle başladı.
Nefes almadan
Ağzına sağlık. Evet.
Değil mi?
konuşması Turhan Turan Bek'in Barış Manço'ya benzediğini.
<laughs>
Evet, evet.
<laughs>
Ama İstanbul'a geldikten sonra
Olay devirler.
Şu hareketle Barış Manço fark ettiyse.
tabii, yani olmuyor. Yani başka türlü çünkü sadece kelimeleri söylemek yetmiyor. İşte iletişimde öğrendiğim şeylerden beden diliyle bunu desteklemek lazım. Çünkü Barış abi böyle bir şey söyler miydi ben bilmiyorum ama ben söylüyorum. Anlatmak istediğim bir mesaj var ve zamanım kısıtlı.
Zamanım kısıtlı. Size uzun uzun, bakın ben sizin diğer daha önce dersinize giren hocalara benzemem. Size anlatacağım şey önemli demek için kaybedecek zamanım yok. Dolayısıyla Barış abiden ben onu gördüm. Görsel olarak farklılık, ben sizin daha önce gördüklerinize benzemem mesajını vermek için çok ciddi bir avantaja döndü benim mesleğimde.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Güle güle oku kitabı burada belki de vardır sende bu kitap. Sen çünkü her şeyi tabii emindim buna zaten.
İlk baskısı bende var.
Bu kadar çok seven bir hayranla bir arada olmak bana çok büyük mutluluk verdi.
Aynı şekilde, aynı.
O mutluluk, o gurur bize ait. Böyle iki büyük babanın yanında
Ayağına sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
durabilmek.
Biz nice anma etkinliklerinde, nice törenlerde inşallah tekrar bir araya geliriz.
Tekrar
Seni çok çok sevgiyle güzel ailenin yanına yolluyoruz. Çok çok sevgiler.
Teşekkür ederim.
ayağına sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Programı tanıtırken de anlatmıştık her hafta Tamer abi, Tamer Şahin yazmış olduğu kitapta da yer alan bazı hikayeleri bizlerle paylaşacak. 20 senelik bir dostluğun
20 sene, 11 yıl, 148 ülke, 400'ün üstünde konser.
televizyon programı, konserler ve yani dünyayı kaç tur döndünüz, dolaştınız?
Bayağı döndük. İşte bir de çift dikişler var. 3 sefer Hindistan, 3 sefer Japonya, 3 sefer Amerika.
Tabii.
Yani Almanya, Paris, Fransa, şurası burası Şişli Osman Bey gibi geliyordu bize. O uzak <laughs> doğudan geldikten sonra o seyahatler.
Tamer abi, ben en çok şu Tayland'ı merak ediyorum. Onu bir daha anlatırsan çok sevinirim abi.
Tayland'da anlatayım. O benim için de çok anlamlı bir anı. Çünkü ben Barış abinin ilk defa böyle bir korktuğunu, hayatta hiçbir şeyden korkmaz biliyorsun. Şöyle bir kötü oldu. Biz Tayland'a uçtuk. Tayland'da oranın hükümeti karar almış. Profesyonel kamerayla çalışmak yasak. Ancak turist olarak gittiği zaman amatör kameranla çalışabiliyorsun. Ne yapmamız gerekiyor dedik, öğrendik. Bizim yanımıza bir polis veriyorlar. O şekilde çekime çıkabiliyoruz. Mecbur kaldık tabii, Hindistan'a gitmişiz. Tayland'a gitmişiz. Biz polisi aldık, çekime başladık. Yani cep telefonlarındaki fotoğraf almıyor. Yok cep telefonları o zaman zaten. Yanımızdaki o polis Barış abi tapınağın önünde anlatırken polis de resim defteri, büyük resim defterine önde Barış Manço, arkada tapınağı çiziyor. Kamera açısı bu diyor, okeyliyor. Zabıt tutuyor. Kamera bu tarafa dönüyor.
Belgeliyor canlı yani.
<laughs> Belgeliyor. Ama o resim bitirmesini biz bekliyoruz çekimden sonra bitsin diye. Bize çok ayak bağı oldu. Yani Barış abinin o hızlı temposunu bir düşünebiliyor musun?
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Günümüzden 2500 yıl önce Hindistan'ın kuzeyindeki Budgaya'dan dünyaya yayılan Budizm, taraftar bulduğu her ülkede o yörenin özellikleriyle bütünleşmiş, kaynaşmış. Şimdi burada Chiang Mai'da fillerin taşıdığı bu tapınağı görünce hiç yadırgamadım. Çünkü Chiang Mai ve çevresi filleriyle ünlü. Oysa Tayland'daki
Ertesi gün başka bir şehre uçtuk. Bir sabah çıktık. Ne polis aldık ne bir şey. Çekimimizi yapıyoruz. Ne karışan var, ne görüşen var. Akşamına gel, oh dedik ya. İlk günkü ızdırap ne, şimdiki ne kadar rahat çalıştık dedik. Bu sefer sabaha kalktık. Malzemeleri arabaya, minibüse yüklüyoruz. 5 tane ekip arabası geldi.
O.
Filmlerdeki gibi. Dedim herhalde otelde bir olay var, cinayet mi işlendi, ne oldu dedim. 5 ekip arabası bahçeye girince. Meğer bize gelmişler. Ondan sonra bütün ekibi toparladılar. Bizi karakola. Ekip arabasında, kendi arabamız falan kaldı otelde. Ekip arabasına bir tel kafes falan pencereleri. Ondan sonra karakola girişte dediler ayakkabıları çıkarın. Şöyle Barış abiyle göz göze geldik. Benim ilk başta aklıma gelen falaka oldu. Yani <laughs> ayakkabı niye karakola girişte çıkarıyoruz? Ondan sonra çıkardık ayakkabıyla. Barış abinin böyle bir yutkunluğunu gördüm. Yani ona hiç kaçmadı gözümden. Girdik. Orada meğer şey yapılıyormuş. Terlikle giriliyormuş karakola. Terlik verdiler.
Ha, şey.
İçerisi halılı falan döşeli. Orada işte tutanak hazırlandı. Tekrar ekip arabasına bindik. Büyük bir adliyeye geldik. Buradaki adliyeler gibi değil. Devasa bir adliye. Böyle bir koridor var. İnsanlar, avukatlar giriyor, evraklar işlerini hallediyor. Burası da yol boyu demir parmaklık.
O.
Yani buradan gelen geçenler içeriği görüyor. Bütün suçlular bu tarafta demirlerle set çekmişler. Karşıda da televizyon var adliyede. Büyük böyle tavanda. Bizi veriyor haberlerde. Biz orada böyle demirlerde kendimizi seyrediyoruz. Türk televizyon ekibi geldi, tutuklandı şu an adliyede diye canlı veriyor.
O.
Biz bekledik. Bütün suçlularla beraber Barış abi demirlerde bu vaziyetteyiz <laughs> tabii. Ondan sonra rüya gibi. Ondan sonra mahkemeye çıktık. Derdimizi anlattık. 100'er dolar
Adam başı.
adam başı işte Yavuz, Nilüfer 7-8 kişilik 100'er dolar cezamızı ödedik.
Tazminat.
Çıktık. Otele geldik. Reha Muhtar da o zaman Show TV'de biliyorsun. Dediler ki gece 3 saat ayarlamasına göre gece 3'te Reha Muhtar bir görüşme yapacak diye. Yani başımıza neler geldi haberlerde verecek.
Bağlandı. Biz de Barış abinin yanındayız. Barış Bey diyor acı var mı acı? Yok dedi, her şey tatlıya bağlandı dedi. <laughs> Böyle de Tayland'da bir anımız var. Tabii bunun gibi bir sürü anılar.
Yani tabii Barış abinin yutkunması da çok doğal. Çünkü biz nereye gitsek her zaman devlet adamları bizi karşılar.
Tabii.
Nasıl ağırlayacaklarını Barış abi sebebiyle.
Tabii yani Barış abi bir de yani helikopterden hatta şöyle havaalanına geliriz. Airflot'la uçuyoruz. Sabah böyle tanır Barış abi o bilet kesen. Ne o Barış Bey uçan tabuta mı biniyorsunuz diye. <laughs> Barış abi sus <laughs> kes sesini der. Adam resmen uçan tabut diyor yani, koltukları yatıyor, bakıyorsun tavandan aşağısı görülüyor. Bayağı hiç Barış abinin öyle korkusu falan hiçbir şey yoktu. Oldum olası da. Hep ön planda da zaten biz cesareti ondan alırdık.
Tabii ki her zaman.
Böyle anılar.
Çok teşekkürler Tamer.
Ne demek kardeşim?